Ekonomi dünyasında Metal Expo çekimlerimiz tüm hızıyla devam ediyor değerli izleyenler. Alp Vasıflı Çelik standındayız. Yanımızda İç Piyasa Satış Müdürü Sayın Mert Bakıcı var. Birazdan fuarla ilgili değerlendirmelerimizi alacağız ama öncelikle sizleri tanıyarak başlamak istiyorum.
Mert Bakıcıyım. İç Piyasa Satış Müdürüyüm Alp Vasıflı Çelik şirketinde. Şirketimiz demir çelik sektöründe önde gelen belli başlı firmalardan birisidir. Hem İstanbul tarafında hem de Karabük tarafında belli başlı üretim tesislerimizle hem iç piyasaya hem ihracat tarafına global anlamda hitap etmeye çalışıyoruz.
Harika. Şimdi teknolojiyi ben aslında yakından nasıl takip ediyorsunuz diye soracağım. Entegre ediyor musunuz ürünleri? Son teknolojileri kullanıyor musunuz?
Hı hı. Açıkçası şöyle söyleyeyim, günümüzde daralan bir piyasa mevcut. Bu piyasayla rekabet edebilmek için belli maliyetleri aşağıya çekmek durumundayız. Bunun için de tabii ki de yatırımlarımız oluyor.
Hem verdiğiniz bilgiler adına hem de sektöre katkılarınız adına çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun Esra Hanım.
Başarılarınızın devamı diliyorum.
Çok teşekkür ederim.